Merhaba sevgili arkadaşlar. İki gündür yoğun çalışmalarım dolayısıyla video çekemedim, ara verdim. Kusura bakmayın diyorum. Şimdi gelelim sorumuza. iki bin yirmi bir problemleriyle başlamıştık. Bu kez iki bin yirmi bir birinci sorumuzla devam ediyoruz. Fırsat buldukça sorularımızın tamamını yapmaya çalışacağız. Şimdi rasyonel sayılarda çok adımlı işlemler mutlaka karşımıza geliyor ve bunlara şöyle birlikte hızlı bir şekilde giriş yapalım. Eğer burada olduğu gibi arkadaşlar birinci sayının ya da ikinci sayının paydası yok ise hemen çapraz çarpma yapıyorum. yedi kere yedi kırk dokuz, altı daha elli beş bölü yedi. İkinci işlemimize bakıyorum. Aradaki işaretimiz bu kez eksi olduğu için beş kere beş yirmi beş, yirmi beşten dört çıktı yirmi bir, yirmi bir bölü beş. Aşağıya bakıyorum, üç kere üç dokuz, iki daha on bir bölü üç diyoruz. Şimdi işlemlerimizi en sade haliyle yazalım. Ve sadeleştirmelerimize bakalım. elli beş sayısı ile beş sayısını sadeleştirdiğim zaman buraya on bir geldi. yirmi bir ile yediyi sadeleştirdiğim zaman yirmi birin yerine üç yazdık. Şimdi yukarıya dikkat edin. Ne var? on bir çarpı üç. Neden çarpmıyorum? Yani neden otuz üç yapmıyorum da direkt bu şekilde yapıyorum? Çünkü arkadaşlar birinci işlemi aynen yazıp ikinciyi ters çevirip çarpıyorum. Yani ikinci dediğim aşağıdaki payda işlemimiz. Artık buradan direkt çarpma işlemimizi yaparak üç kere üç dokuz buluyoruz ve dokuz maalesef E şıkkında olduğu için gözükmüyor ve bizim cevabımız da dokuz olarak bulunmuş oluyor. İkinci sorumuz üslü sayı sorusu arkadaşlar. Geçmiş sorulara baktıysanız bu tarz soruların sıklıkla karşınıza çıktığını göreceksiniz, çıkacağını. Ben de birçok soru çözdüm kendi kanalımda. Bakmak isteyenler oradan da takip edebilirler. Şimdi sevgili arkadaşlar yukarıya bakıyorum, dörtlü bir ifade, aşağıda ikili ifade. Ne diyoruz? dördü gördüğüm zaman dört ikigiller ailesinden de, yani ne demek? iki şeklinde yazılabilirdi. O zaman ben dördü ikinin ikinci kuvveti olarak düşünürsem, artık hepsini ayrı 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 yazmayacağım. ikinin ikinci kuvveti olarak düşünürsem bir de buradan gelen kuvvet var. Bakın dördü hep bu şekilde düşünüyorum. Üzerinde de üç var. Ne olur o zaman? iki üzeri üç kere iki altı. Birinci ifadede iki üzeri altı. Aradaki işaretim artı. dört yerine ne dedik? ikinin ikinci kuvveti dört var. sekiz. iki üzeri sekiz. Yani kuvvetin kuvveti, bunu kesinlikle ihmal etmeyeceğiz. ikinin ikinci kuvveti beş var. iki kere beşten on. Yani iki üzeri on dedik. Ve aşağıya geliyoruz. Aşağıda ne dedik artık? ikinin altıncı kuvveti.
ikinin yedinci kuvveti ve ikinin sekizinci kuvveti şeklinde yazdık. Kıymetli arkadaşlar, bu gibi soruları yaparken mutlaka ama mutlaka ne yapıyorum? Kuvveti küçük olan sayıya bakıyorum ve bunu ortak çarpan parantezine alıyorum. Yukarıda da aşağıda da kuvveti küçük olan sayım hangisi? iki üzeri altı. O zaman iki üzeri altı parantezine alıyorum. Yukarıda bu parantezi alırsam iki üzeri altının yerinde ne kalır? bir kalır. Artı, hatırlayalım kuvvet konusunu, üslü sayılarda tabanlar ortak ise kuvvetler toplanıyordu. Yani iki üzeri altı dışarıdaysa içeride ikinin ikinci kuvveti kalır. Peki iki üzeri on yerine ne yazmam lazım? ikinin dördüncü kuvveti. Neden? Çünkü ikinin altıncı kuvveti parantezin dışında. Devam ediyoruz. Paydamıza bakıyoruz. Paydamızı artık aynı şekilde iki üzeri altı olarak parantezin önüne yazdım. Ve iki üzeri altı yerine bir geldi. İçeride ikinin yedinci kuvveti altı dışarıda olduğu için iki. ikinin sekizinci kuvvetinde buradan ne geldi? ikinin ikinci kuvveti. Arkadaşlar en heyecanlı yer neydi orası? Yok etme yöntemiyle şu sayılardan kurtulmak. Ve yukarıda bakıyorum. Şimdi bir var. ikinin ikinci kuvveti dört var. ikinin dördüncü kuvveti. Şuradan sondan başlayalım. ikinin dördüncü kuvveti on altı. ikinin ikinci kuvveti dört. on altı dört daha yirmi. Burada da bir var. Yukarısı yirmi bir. Paydaya bakıyorum yani aşağısına. ikinin ikinci kuvveti dört. iki daha altı, bir daha yedi. Yani işlemimiz yirmi bir bölü yediden üç olmuş oluyor ve şıklarımıza bakıyoruz. B seçeneğini işaretliyoruz.